Günaydın. Uyandım. Kahve aldım. <clears throat> Ve şu an bilmediğim bir sitenin bir tane, buna ne deniyor? Kamelya mı? Kış bahçesi mi? Öyle bir yerinde oturuyorum. Hava soğuk. O yüzden kapandım. Manzarası bayağı güzelmiş burası. Keşke kamuya açık olsa. <clears throat> Belki de kamuya açıktır, bilmiyorum. Ama şu an ben kamu olarak buradayım. Selam Gatito. Günaydın. Ya dostum. Hikayeyle konuşuyor. <laughs> Hastaydım dediğim gibi. <clears throat> Geçen videoda uyandığımda bahsetmiştim hastalığımdan. Hastalığım yavaş yavaş geçiyor çünkü antibiyotik kullanmaya başladım. Antibiyotik de iyi geliyor tabii enfeksiyona. Bugün yolculuk Bakırköy'e. Bakırköy'den çok net sesim çok dershane hocası gibi çıkmadı mı? <laughs> 2 üzeri 3 ne gelir? <laughs> 8. <laughs> Hayatımda bir kez dershaneye gittim. O da 3 hafta falan sürdü. Yani o yüzden çok tespit yapabilecek sürede kalmadım ama pardon. Yine de dershanelerden hiç hoşlanmamıştım. Neyse işte bugün Bakırköy'e gideceğim. Bakırköy'den kalmış ufak tefek eşyalarım var. Onları alacağım. <clears throat> Beni bu eşyalar arasında en çok heyecanlandıran şey parfüm. Çünkü parfümümün bir tanesini orada unuttum. <clears throat> Ve hayatta beni en mutlu hissettiren şeylerden bir tanesi de koku. Kokular hakkında çok daha fazla konuşmak isterim. Kokunun <clears throat> insanı nasıl geçmişe götürebileceği ve nasıl bir yerde tutabileceği, birisine çekebileceği. Yani çok hani bilimsel bir yerden olmaz büyük ihtimalle ama daha duygusal bir yerden konuşmak isterim yani. <clears throat> Ya sesim! <laughs> Yeter.
Bu masa Alice Harikalar Diyarı'ndaki o uzun kurulan masaya benziyor şu anda. <laughs> O da Mad Hatter. Alice Harikalar Diyarı'ndayı ben küçükken çok seviyordum. Filmini falan aşırı beğeniyordum. Johnny Depp oynuyordu. <clears throat> Fail olmadığı zamanlar. Belki de hep faildi, bilmiyoruz. Bu da tartışmalı bir konu değil mi? Ama o da onun yatağına sıçmış falan. <laughs> Neyse arkadaşlar, Johnny Depp fail. Haberiniz olsun. Neyse işte çok seviyordum. Ama kitabını okumamıştım. Bir gün ilkokul, ortaokul mu, ilkokuldayken kitap okuma ödevimiz vardı ve özetini öğretmen şey demişti, annenize anlatın, babanıza anlatın falan. Ben de kitaptan ya hiç haberdar değilim ama filmini hatırlıyorum. Ve şey böyle anneme anlatmak istiyorum işte. Anlatmam gerekiyor yani. Annem böyle oturmuş dinliyor hı, hı, hı <laughs> falan. Ben sıçıyorum bir şeyler. İşte öyle oldu. Sonra Alice geldi falan diye. Sonra bu kitabı okumadığım ortaya çıkmıştı. Hiç hoş bir an değildi. Çok utanmıştım. O andan beri okumadığım bir kitap olursa okudum demiyorum hiçbir zaman. Okumadım diyorum. Çok rahatlatıcı bir şey. Deneyim. <clears throat> Ya sen neden bu kadar küçüksün? Bir şey söylemen gerekiyor şu an. Neyse ne diyecektim? Ha, bence mesela Alice Harikalar Diyarı'nda yani bu kesinlikle bir çocuk kitabı değil. Yetişkin unsurları çok fazla var içinde. Ve benim ortaokulda işte filmde defalarca kez izledim sonrasında zaten. Aşırı aşırı sevdiğim bir film haline geldi. Oradaki kedi vardı ya, böyle gülünce dişleri çıkıyordu. O kedinin kolyesini almıştı bir arkadaşım ortaokulda bana doğum günü hediyesi olarak. Ve ben çok seviyordum o kolyeyi. O kadar güzel bir kolyeydi ki. Sonra kaybettim. Çok üzüldüm. Neyse. Öyle yani. <clears throat> Üşütmeyin, hasta olmayın. Çünkü hasta olmak korkunç bir şey. Özellikle tek başınızaysanız. Ama artık tek başıma hastaneye gitmeyi çok seviyorum. Artık bir şeyler kalktı üstümden yani. Okey <laughs> benim için gitmek. Yine de hasta olmak kötü bir şey tabii. C vitaminlerinizi için <clears throat> yemek yiyin. Sıkı giyinin. Diyeceklerim bu kadar. Bunu göstermem lazım ya. Bak şurada büyütemiyorum ki. Şurada bir şey var. Güneş ve ay iç içe. O kadar güzel ki. Burası bayağı iyiymiş ya. Neyse. Görüşürüz.